Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Batı Avrupa'da yer alan Belçika Krallığı'nın sınırları kuzeybatıda Atlas Okyanusu'yla, kuzeydoğuda Hollanda'yla, doğuda Almanya'yla, güneybatıda Fransa'yla ve güneyde Lüksemburg ile çizilmiştir. Belçika ticari, yoğun tarım, kentleşme, ulaşım ve sanayi talepleri arasında denge kurmayı başarabilen yoğun nüfuslu bir ülkedir. Hammadde büyük miktarlarda ithalat ve üretilen malların büyük bir ihracat hacmi çoğunlukla diğer AB ülkelerine yapılmaktadır. Küçük bir ülke olan Belçika'da bir yerden bir yere gitmek çok uzun sürmemektedir. Ulaşım ağı oldukça rahattır ve hızlı işlemektedir. Şehir aralarında genel olarak tren ağı önde gelirken, şehir içi ulaşımda otobüs, tramvay ve metro ağı en iyi seçeneklerdir. Bisiklet her yerde kiralanabilmektedir ve ülkeyi tanımak için oldukça iyi bir fırsat sunmaktadır. Çoğunlukla Avrupa Birliği yönetiminde anahtar rolünü üstlenen ülke olarak bilinen, Belçika'nın küçük bir ülke olmasının bıraktığı izlenimin yanı sıra zengin ve muhteşem mirası herkesi şaşırtmaktadır. Orta Çağ ve Art Nouveau tarzı mimarileri ve uzun bir tarihe sahip olan moda, yemek kültürüyle bir dolu büyüleyici tarihi kentlere ev sahipliği yapmaktadır. Belçika'nın kırsal bölgesi Ardennes, sık ormanlarla kaplı tepelerden sırtlara, kumlu plajlara kadar birçok imkan sunmaktadır. Ülkenin oldukça gelişmiş bir sağlık sektörü bulunmaktadır. Acil herhangi bir durumda 112 arayarak ambulans, polis, itfaiye istenebilmektedir. Hijyen standartları yüksek ve musluk suyu genellikle temiz ve içilebilir durumdadır. Ülkeye giriş ve ülkeden çıkarken hiçbir aşı gerekliliği sunulmamaktadır. Belçika'da gezilebilecek UNESCO korumasında olan ve aday olan birçok alan, dini mimari, mimari miras, kültürel ve tarihsel bölgeler, doğa alanları bulunmaktadır. Uluslararası bir karakter ile modern bir dünya şehri olan Brüksel, etkileyici tarihi eserleriyle, Avrupa Quarter'da modern binalar ile Dünya Mirası listesinde bulunan Grand Place'ı, dernek evlerini ve gotik belediye binasını kombinlemektedir. Burada Laeken Kalesi ve şehrin azizlerine adanmış olan Büyük St. Michael ve St. Gudula Katedrali bulunmaktadır. Kraliyet Sarayı daha yeni bir yapı olmasına rağmen oldukça görkemli bir yapıdır. Şehrin en ünlü yerlerinden biri 1958 Dünya Fuarı'dan günümüze kalmış olağanüstü çelik yapı olan Atomium'dur. Birçok gezginin favori eseri ise işeyen çocuk formundaki küçük bronz bir çeşme olan The Curious Manneken Pis'tir. Belçika şehirlerin en popüleri olan Bruges kasabası kabaca 14. yüzyıl diyebileceğimiz altın çağında ortaya çıkan mükemmel mimarisiyle eski şehir merkezi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır.
Geçmişte Kuzey Avrupa'nın en zengin şehirlerinden biri olan Gent burada bulunmaktadır. Antwerp, Belçika'nın moda, kulüp, sanat ve elmas sahnelerinin en sıcak noktasıdır. Yürüyüş, bisiklet ve kamp için Ardennes sıkı ormanlar, mağaralar ve uçurumlar sunmaktadır. Batı Avrupa'da yer alan Belçika Krallığı'nın sınırları kuzeybatıda Atlas Okyanusu'yla, kuzeydoğuda Hollanda'yla, doğuda Almanya'yla, güneybatıda Fransa'yla ve güneyde Lüksemburg ile çizilmiştir. Belçika'ya Türkiye'den seyahat etmek istiyorsanız direkt uçuşlar bulunmaktadır. Antalya, Bodrum, İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana'dan Brüksel, Ostend ve Liège şehirlerine direkt uçuşlar vardır. Bununla birlikte Hollanda, Almanya ve Fransa'dan sıklıkla otobüsler, Brüksel ve diğer şehirlere seferler düzenlemektedirler. Belçika oldukça standart ılıman bir iklime sahiptir. Sıcak yaz ayları ve soğuk kış ayları ülkeye hakimdir. Genel olarak güneye gidildikçe sıcaklıklar yükselmektedir ve yağmur her zaman bir olasılıktır. Belçika şehirleri yıl boyunca oldukça fazla turiste ev sahipliği yapmaktadır. Turistik yerler arasında en popülerlerden biri olan Bruges'u Ağustos aylarından ziyaret edecekseniz kalabalığı göz önüne almak gerekmektedir. Flanders bölgesini ziyaret etmek için en iyi zaman erken ilkbahar ve geç sonbahar arasıdır. Ancak kışı sevenler için Flanders'ın buzlu kanallarını ve karlar altında kalmış ormanlarını görmek bir ayrıcalık olacaktır. Valonya ve özellikle de Ardennes'te kış sezonunda her yer kapanmaktadır. Bu yüzden Nisan ve Ekim ayları arasında ziyaret etmek daha yararlı olacaktır. Batı Avrupa'da bulunan Belçika'da kış aylarında oldukça soğuk, karlı ve yağmurlu, yaz aylarında ise orta derecede sıcaklıkların görüldüğü okyanusal iklim görülmektedir. Kış aylarında en düşük sıcaklık 3 derece iken, yaz aylarında ortalama sıcaklık en yüksek 19 derecedir. Belçika'nın kuvvetle küreselleşmiş ekonomisi ve ulaşım altyapısı Avrupa'nın geri kalanı ile entegre edilmiştir. Ülkenin ileri derecede endüstrileşen bölgenin kalbindeki konumu 2007'de dünyanın en büyük 15. ticaret ülkesi olmasına yardımcı olmuştur. Belçika, 19. yüzyılda endüstri devrimine katılan ilk kıta Avrupası devletidir. Ülke nüfusunun %58'lik kısmı kendilerini Katolik, %35'lik kısmı ateist, %3,6'lık kısmı Müslüman, %1,1 Protestan, %0,6 Ortodoks, %0,3 Budist ve 0,2'lik kısım Musevi olarak tanımlamaktadır. Belçika, NATO'ya kurucu ülke olarak katıldı ve Hollanda ve Lüksemburg ile birlikte Benelux Grup devletlerini kurdu. 1951'de Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun 6 kurucu ülkesinden biri olan Belçika, 1957'de Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu ve Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kuruluşunda yer aldı. En önemli yönetim organlarına ev sahipliği yaptığı Avrupa Parlamentosu, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi'ni de içeren şimdiki Avrupa Birliği'nin kurucu üyelerinden oldu. Eğlenmeyi seven insanlar için Belçika oldukça eğlenceli olabilmektedir. Çoğu şehirler birbirine oldukça yakındır ve geniş bir öğrenci kitlesi bulunmaktadır.
Bu küçük bölgede dünyada milkare başına düşen kulüpler, kafeler, restoranlar bulunmaktadır. BELÇİKA halkı Avrupa Birliği ile ülkenin ilişkilendirmesinden hoşlanmamaktadır. Bu konuşmalar yapılacaksa dikkat edilmesi gerekmektedir. Konuşmayı sevmedikleri bir başka konu ise politik ve dini görüşleridir. Bulunduğunuz bölgenin yerel halkıyla başka bir bölgenin dilini konuşmak ise halk tarafından hoş karşılanmamaktadır. BELÇİKA güvenli bir ülkedir. Belçikalılar yabancılara karşı biraz utangaç ve içine kapanık yaklaşsalar da yardım etmeyi sevmektedirler. Ancak gece geç bir saatte birine seslenirseniz bakmayabilirler. Kuzey Afrika kökenli insanlar ve Müslümanlar Brüksel ve Antwerp'te hafif bir kızgınlık deneyimi yaşayabilmektedirler. Burka kamusal alanlarda yasaktır. BELÇİKA hem coğrafi konum hem de bürokratik olarak Avrupa'nın kalbi. Güzelliğini önce başkenti Brüksel ve diğer tarihi şehirleri Brugge, Gent ve Antwerp'ten alan BELÇİKA, doğa, mimari, çikolata ve bira ile özdeş. Brüksel şehrinin tarihi dokusuyla başlayıp bir trene atlayarak geçmişte yolculuğa çıkmak bir hayal değil. Belçika'da keyifli tren yolculuklarıyla Antwerp, Brugge ve Gent şehirlerini kapsayan bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Eğer 2 veya 3 günlük kısa bir tatil planınız varsa bu rotadan dilediğiniz destinasyonu seçebilir. Daha uzun bir zaman dilimine sahipseniz rotanın bütününü tamamlayabilirsiniz. Tarihi bir yolculuğa ve keyifli görüntülere kendinizi şimdiden hazırlayın. Brüksel, Belçika'nın başkenti. Ülkesinin merkezinde yer alan Brüksel, Flemenk, Alman ve Fransız kültürüyle harmanlanmış bir şehir. Avrupa Birliği'nin beşiği olarak kabul edilen Brüksel'in soğuk ve bürokratik bir havaya sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Brüksel, renkli kültürel dünyası, yaratıcılığı ve çeşitliliğiyle sizi şaşırtacak. Orta Çağ'dan günümüze tüm görkemini koruyan, şehrin can alıcı merkezi Grand Place'teki çikolata dükkanları, tarihi binaları ve lüks mağazaları ile Place du Grand Sablon, Gotik ve Rönesans mimarisinin bir arada kullanıldığı St. Catherine Kilisesi ve Çizgi Roman Müzesi, Brüksel'i tanımanız için ziyaret edilecek olmazsa olmaz adresler. Notre Dame du Sablon Kilisesi, Saint Michel Katedrali, Mini Avrupa, Adalet Sarayı, Kraliyet Sarayı, Borsa Binası, kentin mutlaka görülmesi gereken yerleri. Brugge, Belçika'nın UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alan ve Orta Çağ'dan bu zamana dek bozulmadan taşıdığı değerleriyle öne çıkıyor. Zarif bir kent olan Brugge'de zaman Orta Çağ'da donmuş ve öylece kalmış gibi. Bu da onu oldukça ünlü ve turistik bir destinasyon haline getirmiş. Venedik'i anımsatan kanalların üzerinde tekne turu yapmak, Arnavut kaldırımlı sokaklarında dolaşıp bol bol fotoğraf çekmek, parklarında yürüyüş yapmak, Brugge'ü tam anlamıyla yaşamanız için gerekli. Brugge'da yapılacak şeyler arasında bisiklet kiralayıp Aşıklar Gölü civarında dolaşmak, Minnewater Parkı'nı gezmek, Belfry Çan Kulesi'ne çıkıp nefes kesen şehir manzarasını izlemek, Groeninge Museum'u ziyaret etmek, çikolatalarıyla ünlü şehrin çikolata müzesini görmek vazgeçilmez aktiviteler.
Brugge gezilecek yerler arasında Meryem Ana Kilisesi, Madonna ve Çocuk Heykeli, Kutsal Han Bazilikası ve Belediye Sarayı yer alıyor. Gent, Belçika'da Felemenkçe konuşulan topluluğa dahil Flaman bölgesinde Schelde ve Lys nehirlerinin birleşiminde kurulu. Brüksel'in tarihten günümüze taşıdığı Orta Çağ kenti boydan boya, romantik mimarisiyle heyecanlandıran binaları ve meydanlarıyla zamanda yolculuğa çıkarıyor. Orta Çağ zenginliğini yansıtan tarihi binalar, taş sokaklar, nehrin iki tarafını saran evler bir kartpostal gibi gözlerinizin önünden geçiyor. Orta Çağlarda Kuzey Avrupa'nın en büyük ve en zengin şehirlerinden biri olan Gent, günümüzde de önemli bir liman ve üniversite kenti. St. Bavo Katedrali, St. Nicholas Katedrali, St. Michael Kilisesi, Gravensteen Kalesi, Stedelijk Müzesi, Gent Tasarım Müzesi ve Gravensteen Kalesi kentin başlıca görülmesi gereken adreslerinden. Diğer yandan her yıl milyonlarca ziyaretçinin katılımıyla gerçekleşen Gent Festivali zamanında da kent oldukça renkli oluyor. Leuven, Belçika'nın Flaman bölgesinde, ülkesinin en büyük ve önemli üniversitesi olan Leuven Katolik Üniversitesi'ne ev sahipliği yapıyor. 15. yüzyıldan bu yana faaliyet gösteren üniversiteyle tam bir öğrenci kenti olan Leuven, aynı zamanda 18. yüzyıldan beri de dünyanın en önemli bira imalatçılarından biri. Brüksel ve Antwerp gibi tarihi şehir merkezi etrafında büyüyen bir şehir. Kentin başlıca gezilecek yerleri ise 46 bin eserden oluşan bir koleksiyona sahip M-Museum, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde olan çiçekler, kiliseler ve küçük tuğla evlerle dolu bu manastır kompleksi olan Grote Begijnhof olarak sıralanıyor. Tarihi şehir merkezindeki eski pazar meydanı olan Oude Markt, Leuven Katolik Üniversitesi ve botanik bahçeleri de görülecek yerler arasında. Tournai, Belçika'nın güneybatısında Schelde Nehri'nin kıyısında yer alıyor. Orta Çağ'da duvar halılar ve bakır eşyaları, 18. yüzyılda da halılarıyla tanınan Tournai, günümüzde de bu özelliğini sürdürüyor. Mimarisiyle ve gezilecek müzelerinin çokluğu ile güzel bir Belçika şehri olan Tournai'de gezilecek yerler ve müzelerin bir kısmı birbirine çok yakın bulunuyor. 11-12. yüzyıldan kalma haç planlı Tournai, Notre Dame Katedrali, Avrupa'daki en güzel bazilika örneklerinden biri. Orta Çağ'dan kalma öteki önemli kiliseler arasında Saint Quentin, Jacques V, Ste Marie Madeleine, Saint Nicolas, Saint Marguerite ve Saint Brice kiliseleri ise kentte gezilecek önemli adreslerden. Yaklaşık 1188'de yapılan 72 metre yüksekliğindeki Çan Kulesi, 13. yüzyıldan kalma Tours Köprüsü, yapımına 1668'de başlanan 30. Henry Kulesi, 18. yüzyıla ait Belediye Sarayı ve 1653'te ortaya çıkarılan Ön Hilderic'in mezarı öteki önemli tarihsel yapılar. Belçika mutfağı denildiğinde akla ilk gelen şeyler mayonez ve birçok sosla servis edilen patates kızartmaları, çikolatalar, waffle'lar ve biralar gelmektedir. Ulusal yemekleri ise patates ve salata ile biftek ve patatesli midyedir. Bulet, yerel domates sosuyla servis edilen köfteler, frikadellen met krieken, domates ve domates suyu ile özel hazırlanan bir tür köfte.
Stomp, patates ve havuç püresiyle ve domuz eti ve sosisleriyle hazırlanan yöresel bir yemek. Stoofvlees, patates kızartmasıyla servis edilen biftek. Witloof met kaassaus, geleneksel bir yemek olup, jambonlu hindiba ve graten peynirli beşamel sosla hazırlanan yemek, genellikle patates püresi ya da kroketle servis edilir. Konijn met pruimen, bira ve kurutulmuş erik eşliğinde pişirilmiş tavşan. Bu yemekler, yöresel yemekleri tatmak isteyenlerin listesinde bulunması gerekmektedir. Waffle'ları ve çikolataları dünya çapında ün salmış durumdadır. Domuz eti yemeyenler için herhangi bir et yemeği sipariş etmeden önce sormaları önerilmektedir. Dünya mutfağı yemekleri çoğu restoranda bulunmaktadır. Belçika'nın her yerinde çeşme suyu içmenin sağlıklı olduğu söylenmektedir. Fransa için şarap neyse Belçika için de bira odur. Belçika bira konusunda inanılmaz bir çeşitlilik sunmaktadır. Dünyanın çoğu yerinde tadamayacağınız tatlar burada bulunmaktadır. Birkaç iyi bilinen seri üretilen Belçika birası markası Stella Artois, Duvel, Leffe, Jupiler ve Hoegaarden'dir.